Mahmut ne oldu? Ali düşürdü bu Ali yaptı Ali.
Lanet olası karı. Sait!
Evet komutanım.
Paketle şunu!
Bacağım! Bacağım komutanım çok acıyor. Ah! Ah!
Taner, çevre emniyeti alın. Mahmut, Muharrem, buraya!
Bacağım!
Tamam, geldim oğlum, geldim.
Kırıldı komutanım.
Tamam, sen sessiz olmaya çalış, tamam mı? Çıkart şunu, çıkart, çıkart, çıkart. Muharrem.
Emret komutanım.
Ali'nin bacağını saracak bir şeyler bulun.
Emredersin komutanım.
Mahmut, pançonu çıkart, taşıyacağız. Sakin ol oğlum, sakin ol.
Seni öldürmek ister miyim? Evet. Bunu dünyada benden daha fazla kimse isteyemez. Ama bu ben istediğimde, biz istediğimizde olacak. Anladın mı? Sen değil. Sait, gözünü üstünden ayırma. Ensesinden ayrılma.
Emredersiniz komutanım.